Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Tam yaz akşamları için, 5 çayları için uygun bir tarifim var. Limonlu kek yaptım, hem de puf puf yumuşacık ve çok güzel kabaran bir kek. Tüm püf noktaları için o zaman hadi gelin videomun devamına bakalım. Limonlu kekimiz için önceden oda sıcaklığında beklettiğim 4 tane orta boy yumurtam vardı. Onları hemen karıştırma kabıma aldım. Üzerine de bir bardak, bardak ölçülerimde 200 milim toz şekerimi ekliyorum. Tüm kekime ekleyeceğim bir bardak dolusu sıcak suyum var. Sıcak aslında ılıktan sıcağa dönen bir su şekli. Şöyle bir iki yemek kaşığı kadar olan kısmını da ekliyorum. Ve tamamını krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Yumurtalarımı iyice köpük kıvamına getirdim. Şimdi geri kalan suyumu da ekleyebilirim. Önceden eklememin nedeni, bir kısmını eklememin nedeni daha fazla kabarması içindi. Ve şöyle yarım bardak sıvı yağım var. Sıvı yağımı da ekliyorum. Yağı az, çok hafif bir kek gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve yarım limonun suyunu ekliyorum. Çok fazla değil, yarım limon kadar. Evet, sıvı malzemelerimi ekledikten sonra artık bundan sonra mikserimi kullanmayacağım. Çünkü bu köpüklerin gitmesini istemiyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla bakın ne kadar güzel köpürdü. Bu bizim kekimizin de güzel bir şekilde kabarmasını sağlayacak. Sıvı malzemelerimi şöyle güzelce karıştırdıktan sonra gelelim artık unumuzu eklemeye. 2 su bardağı unumuzu şöyle eleğime alıyorum. Elememiz önemli arkadaşlar. Gene kekimizin güzel bir şekilde kabarması için. Artık kuru malzemelere geçebilirim. Elekle unumuzu ekleyeceğim. 2 su bardağı da unum var. Üzerine şöyle bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket de vanilyamı ekliyorum. Ve hepsini beraber iyice elekten geçireceğim. Eleme kısmını lütfen atlamayın. Elediğiniz zaman kekiniz çok daha güzel kabaracak. Güzelce tüm unumu eliyorum. Unumu da eledikten sonra bir tane limonun rendesi, kabuğunun rendesini ekliyorum. Güzel bir aroma veriyor. Bunu atlamayın lütfen. Tam güzel bir limonlu kekimiz oluyor. Artık Kuru malzemelerimle sıvı malzemelerimi birbirine güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştırabilirim. Kekimi iyice karıştırdım, hiç topak kalmayana kadar. Şöyle bir kek kalıbım var. Önceden altını güzelce yağladım. Tereyağıyla her tarafını eşit bir şekilde yağladım. Ve üzerine birazcık un da serptim. İyice işimi garantiye alayım diye. Şimdi artık kalıbıma kekimi boşaltabilirim. Gördüğünüz gibi kek harcımın içerisinde hala baloncuklar duruyor. Ve bu baloncuklar benim kekimin güzel, yumuşak olmasını ve çok güzel bir şekilde kabarmasını sağlayacak. Son kalanını da spatula ile güzelce sıyırıp kalıbıma koyuyorum. Fırınımı önceden ayarlamıştım 180 dereceye. Şimdi 180 derecelik alt üst ayarda çalışan fırınıma kekimi gönderiyorum. Sürekli kontrol ederek pişireceğim ama 45 dakika kadar fırında tutacağım. Kekimi fırından çıkardım, onu sunuma hazırladım. Sunuma hazırlarken bir iki dilimi havada kapışıldı bile. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Altı üstü nar gibi kızardı. İçi ise sapsarı tam bir limonlu kek kıvamında. Bakın size dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Çok güzel bir kek oldu. Tadı da aynen o şekilde çok lezzetli bir kek. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.